Tavuk karası ya da gece körlüğü diye halk arasında bilinen bir hastalığımız var. Retinitis pigmentosa. Nedir? Nasıl görülür? Tedavide neler yapılabilir? Retinitis pigmentosa ailevi yani herediter geçişli bir retina distrofisidir. Anneden ve babadan gelen hasarlı genin aynı çocukta buluşması nedeniyle o çocukta tavuk karası dediğimiz hastalık belli bir yaştan sonra ortaya çıkacaktır. Peki neyi yok ediyor öncelikle? Retinamızda bulunan ve özellikle parlak ışıkta görmemizi sağlayan fotoreseptör hücrelerimizi etkilemeye başlıyor. O hücrelerin sayısını yaşla beraber azaltmaya başlıyor. Ve belli bir seviyeye kadar azaldıktan sonra bu hücreler özellikle alacakaranlık dediğimiz akşam saatleri geldiğinde görme bozuklukları yaşamaya başlıyorlar. Yani gece körlüğü terimi buradan geliyor. O saatten sonra hava karardıkça görmeleri iyice azalıyor. Burada son derece önemli bir nokta var. Başlangıçta fotoreseptör hücrelerinin belli başlılarını yok etmeye başlayınca ilerleyen yaşlarda eğer ağır geçişli formları varsa retinanın neredeyse tamamını etkiliyor. Tabii ki bu hastalığın çok sayıda alt grubu var. En hafiflerinden tutun en ağır geçişli formlarına kadar var. Tabii ki burada öncelikle doğru teşhisi koymak gerekiyor. Tutulumun ağırlığına bakmak gerekiyor. Bazen erken yaşta katarakt yapıyor. Bazen retinada görme merkezinde ödeme neden oluyor. Çeşitli göz bulgularına yol açabiliyor. Biz tedavide bu komplikasyonları ortadan kaldırabiliyoruz. Erken yaşta katarakt tedavisi ya da erken yaşta makula dediğimiz görme merkezindeki ödemi kurutabiliyoruz. Ama hastalığı ortadan kaldırmış olmuyoruz. Arka planda tavuk karası her zaman mevcut olmaya devam ediyor. İşte son zamanlarda özellikle tavuk karası hastalığında ön planda kullanılan kök hücre nakli tedavisi oldukça popüler. Ve tavuk karası bu tedavinin en çok kullandığı hasta grubu. Özellikle göbek bağı dediğimiz umbilikal kord kaynaklı mezenşimal kök hücreleri Sağlık Bakanlığı'ndan ilgili onayları aldıktan sonra hastalarımıza nakledebiliyoruz ve çok iyi bir şekilde görme artışları yakalayabiliyoruz. Hem hastalığın ilerlemesini durdurmak hem de kaybedilen görmenin bir kısmını, belki birçok kısmını geri kazanmak için son zamanlarda güncel bir tedavi yöntemi olarak kök hücre nakli sıklıkla uygulanıyor. Eğer böyle bir hastalığınız varsa kök hücre naklinden fayda sağlayıp sağlayamayacağınızı görebilmek için bu işlemi yapma yetkisi olan göz merkezlerine başvurmanızı öneririm.